Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda sizlerle 50.000 abone özel bir video çekiyoruz. Başlıktan da anlayacağınız gibi 11 yaşında çektiğim, yaptığım daha doğrusu yaptığım bir çizgi film. Bir de 12 yaşında yaptığım da var. Ama ben hangisiyle başlayayım? 12 yaşında yaptığımla başlayayım hemen. Şimdi şurada gördüğünüz Ataberk Lego filmi. Bu arada şunu da merak edenler olacak. Belki ben bu videoyu 49.000 abonede yükleyebilirim. Bildiğiniz gibi 5-6 gündür video yüklemiyorum şu telif hakkı olaylarından dolayı. Dedim, konuştum, cevap geldi sonunda, telif hakkını kaldıracağız diye bir cevap geldi sonunda. Ve ben de telif hakkını kaldırılmasını bekledim. Orası sırada da bir ara vereyim dedim. Telif hakkı sonunda kaldırıldı. Kanalımızın durumu temiz arkadaşlar. Artık gözümüz aydın, sıkıntısız bir şekilde 15 dakika üstünde video, hatta 1 saat, 2 saat, 5 saat video yükleyebiliriz, sıkıntı yok. Şimdi ben Lego filmimle başlamak istiyorum. Umarım şu savaştan görüntüler yazan mavili şeyde telif hakkı yemeyiz. <laughs> Telif hakkı, telif hakkı. Şimdi Ataberk Lego filmi diyerek başlayalım. Bu 2012'de çekilmiş zaten. Şöyle anlatacağım. Bir dakika. Abi şu Joker bilmem neydi şu fontun adı, hala unutmuyorum. Gördüğünüz gibi şöyle kamerayla tek tek yaptım. İşsiz gibi tek tek böyle çektim. Legoları hareket ettirdim. Çektim, Legoları hareket ettirdim. Bir de çizgi tahtama bu odayı değil. Tahtaya çizdiğim şeylerle tek tek kare çiziyordum böyle tahtaya. Sonra tekrar çekiyordum. Her neyse, ona sonra geçeceğiz zaten. Anlarsınız demek istediğimi. Şurada altta da tarihten anlayacağınız gibi 2012'nin 10. ayında yapmışım. Bir de tam bir sene önce falan yaptığım var. Bu tarihten bir sene önce yaptığım var. Onu da bundan sonra izleyeceğiz. Saatler falan hepsi orada alt tarafta görünüyor. Hadi bakalım. Şu anda böyle şu gördüğünüz kırmızı şey bir virüs. O virüse böyle kapılıyorlar falan, böyle fantastik bir olay oluyor. İlk virüs bölümü biraz karışık ama bundan sonraki bölümler bayağı güzel, hoşuma gidiyor. <laughs> Abi çok işsiz değil mi ya? Hadi bakalım izleyelim bakalım. Burada virüsün içindeki yaratık onu çekmeye çalışıyor falan. Sonra diğer eleman da virüsü kapılıyor. Herkes virüste oluyor falan. Böyle garip garip fantastik şeyler oluyor. Bacağını <laughs> koparıyor falan. Abi nasıl bir hayal gücü. Baba kafasından bizim elemanın kafasına geçiyor. Hoppa, hepsi gidiyor virüsün içine, güzel. Şimdi bunda da böyle <laughs> klasik yarış arabaları ama yarış arabaları epik yani. Ona laf yok. Kaydırıyorlar falan, son saniyede çarpmamak için tabi takla atarak kaza yapıyorlar. Sonra kocaman adamlar çıkıyor içinden. Gördüğünüz gibi sonra tartışıyorlar falan. Burada fantastik bir kavga olacak. Gördüğünüz gibi yumruk attı, böyle dehşet bir yumruk attı. Sonra adamı arkaya fırlattı. Sarılı adam. Sonra sarılı adam tekrar mavili attı arkaya, böyle orada destek var. O kırmızı legolar destekti. Böyle yumruk efekti var burada da böyle. <laughs> Şu anda kan falan çıkıyor. Zaten bunu yanlışlıkla iki tane çekmişim. İki tane ayarlamışım.
Burada Star Wars'umsu bir şey görüyorsunuz. Burada da ışınlanma, bakın gördüğünüz gibi. Dur bir daha izlemek istiyorum orayı. Işınlanma şeyden Naruto izliyordum o zamanlar. Naruto'dan şey yapmıştım. Kawarimi mi? Öyle bir şey vardı. Kakashi yapıyordu hep. Kakashi yapıyordu sanırım. Ha, onu bile hatırlamıyorum. Ve ışınlanıyordu birden, ağaç çıkıyordu. Onun gibi bir şey yapıyordum. Bak, gördüğünüz gibi son sahnede şu mavili eleman Kawarimi diyeceğim. Kawarimi kullanıyor böyle. Işınlanıyor diğer tarafa. Umarım yanlış söylememişimdir. Çok ayar olanlar olur çünkü yanlış söylediysem. Böyle yükseliyor falan. Yükseltti şimdi rakibi. Sarı olan onu yükseltti. Sonra ona bir destek sundu. Sonra onu kandırmış oldu. Tuzağına düştü. Mavi eleman son saniyede ışınlanarak tekrar bizim sarılıyı öldürdü. Aslında bizim sarılı değil. Sonra sarılı da özel gücüyle onun kalbini çıkarttı. <laughs> Bu da gördüğünüz gibi helikopter sahnesi. Abi çok yaratıcı ya. Bakın bakın, bomba patlaması. Bomba patlamasıdır bakın. Az önce bomba patladı. Şu an hedefini al seçti. Bomba, bakın şu kırmızı Lego bomba iniyor ve boom. Bakın burada <laughs> gördüğünüz bu mükemmel lamba aslında bir bomba efekti. Evet, o zamanın efektleri işte böyle oluyor. Dur başlasana ha. Evet, her yer patlıyor. Burada da Oğlum Bak Git. O zamanlar Oğlum Bak Git bayağı şeydi. Herkes Oğlum Bak Git yapıyordu. Bu da onunla ilgili bir şey. Onun senaryosunu yapmıştım ben. Öyle bir şey. <laughs> Yazdım oraya tam abi. Son olarak da küçük bir çizgi film. Altta da yazmışım. Biraz vahşet içeriyor ama korkunç değil. Korkmazsınız. Öyle yine garip hayal gücümle ilgili güzel bir sahne. Ama bakın bundan daha çıkarıyor falan. Bakın bu sahne çok havalı. İzleyin bak. Yukarıdan geliyor. Hop ışınlanıyor. Hoppa geçiriyor bir tane, aşağı iniyor, yok ediyor onu. Tamam, bu biraz fail olabilir. Bakmayın. <laughs> Evet, sonunda da böyle bir kız koymuştum. Abi cidden helal olsun diyorum. Ben şimdi oraya oturup yapmam böyle bir şey. Şimdi iki tane daha çizgi film kaldı. Hangisiyle başlayayım ben? Şöyle sesimi bir açayım. Şunun sesini bir açalım. Tamam. Metin 2'nin müziğini koymuştum arkaya. Bayağı oynardım o zamanlar. Bakın bir dakika bir dakika. Tarihe bakın. 2011. 2011'de yapmışım bunu. Heh. Oturma salonumuzda <laughs> 2011'in tam bir yıl önce. Tam bir yıl önce 11 yaşında yapmışım bunu. Başlayalım bakalım. Arkada müzik koymuşum. Umarım telif hakkı yemem. YouTube'a baktım telif hakkı var mı bunun diye. Yoktu ama belki yerim yani. Bilmiyorum. YouTube bu. Ben konuşmayacağım. Siz izleyin. Baba efekte bak. Bakın burada tank var. Tank herkesi eziyor böyle. Dehşet bir tank. Savaş böyle herkes. Bak tank geldi bizim. Bak Duracell. Duracell ne biliyor musunuz? Duracell çoğunuz anlayacağı gibi bomba. Tankın fırlattığı bir bomba. Bakın tanktan çıkıyor. Tankın yani tanktan fırlatılan bombanın üstüne kamera konmuş gibi düşünün. Bom, her yeri yok ediyor birden. Dur onu yanlışlıkla iki kez yapmışım. Hatta üç kez yapmışım. Bom. <laughs> Duracell.
<laughs> Bunun amacı ne bilmiyorum. Bak burası çok güzel böyle. Eğiliyor falan, tek tek herkes birbirini alıyor. Şimdi odama geçtim. Odamda çekimlere <laughs> başladım. Bu odam değil ama. Ha, evet. Bu da <laughs> böyle. Sonundaki o şeyin amacını hatırlamıyorum. Eğlence olsun diye koyduğumu hatırlıyorum. Basketbol. Doğum günü pastamdan çıkan bir adam vardı. Basketbolcu. Ben alamadım o saniye. Yo, alamayacağım neyse. Ya gördünüz zaten. Hatta bir daha göstereyim. Belki alırım. Hop. Hop aldım. Ah, alamadım. İşte o işte ya. Evet, bu da 144p mükemmel HD bir çizgi filmim. Ama bu şey, bunu da yine paylaşmıştım fakat bunun kalitesi normalde daha yüksekti. Düşük oldu diye üzülmüştüm. Bu da sanırım 12 yaşında falan çekmiştim. Hadi bakalım başlayalım. Fantastik bir şekilde yapımcılar yazmışım. <laughs> Ataberk yapımcılar ama Ataberk var sadece. Evet, sinir giysiler. Burada klasik. Abi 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 bakın bir bakın, Allah'ını severseniz bir bakın. Bir dakika. Şu deseni görüyor musunuz bakın. Şu desen. Şuradaki şu şey. <laughs> Onu çizgi filme yansıtmayı başarmışım. O güzel küçük efektli dizaynı. Bakalım şuradan. <laughs> Bak dolabı açıyorum. Bakın şurada. <laughs> Diğer odamdaki dolap bu. O yüzden ikili, bu üçlü. Diğer odam derken ablamın dolabıydı. Ablam İstanbul'a gittiği için, üniversite için ben de bu odaya geçtim. Bunda 3 kapağı var. Normalde 2 kapaktı. Her neyse bakın gördüğünüz gibi <laughs> oraya yansıtmışım. Kıyafeti giyiyoruz şimdi. Okula gidiyorum. Okuldan dönüyorum hemen. Gördüğünüz gibi pantolon böyle çıkıyor. O zaman fantastik bir şekilde pantolonumu çıkartmaya çalıştığım için şey oluyordu. Böyle sorunlar yaşıyordum. Yani manyak gibi pantolonu direkt çıkartmaya çalışıyordum. O yüzden çok zor çıkıyordu. Ayağımda takılıyordu. Bunu yansıtmaya çalışmışım. Sonra bir de fantastiklik katayım demişim. Biraz da yırtmışım falan. Sonra sinirlenmişim. Bari yaptıktan sonra yapma kanka. Bakalım anlayacak mısınız şimdi? Anlayacak mısınız? Çok merak ediyorum. Mesajda diyor ki hadi kanka ben yatıyorum diyorum. Tamam mı? Sonra gönderiyorum. Abi çok güzel ya. <laughs> Yatıyorum. Evet, anladınız mı bakalım? Orada tamam kanka yazıyordu. Son arkadaşın attığı mesajda. Şimdi başa alalım. Burada diyorum ki hadi kanka ben yatıyorum diyorum. Sonra tele mesajı gönderiyorum. Yatağıma kadar yürüyorum. Niye kapıdan giriyorum onu bilmiyorum. Yatağıma kadar yürüyorum. Sonra uyurken bir anda telefonum çalıyor. Ben telefona bakıyorum. Sonra umarım önemli bir mesajdır gibi bir şey geçiriyorum içimden. Sanırım burada şifre yazıyor. Ha, yeni mesaj. Bakın altta yeni mesaj diyor. Aç yazıyor. Kapat diyor oğlum, çok hoş. <laughs> Ulan ya. Orada tamam kanka yazıyor. Çocuk sadece tamam kanka yazmış. Ben de sadece tamam kanka mesajını görmek için kalmışım. Oralar böyle bir muhabbet vardı. Face'te dönüyordu. Ben de onu yansıtmak istemiştim. Ve sonra telefonu kırıyorum. Çevremde olanlara göz yumma. Neydi la bu? Ha. Ha. Kamu spotu. <laughs> Tam kamu spotu. Bu da bir Transformers videosuydu. Abi bakın bak. Bunu mükemmel evrimi izleyin.
Bayağı zorlanmıştım ama bunda ya. Nasıl yapsam diye düşünüyordum. Bak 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 bak, ayağı oluştu. İkinci ayağı indi. Hop, kafası evrim geçirdi. Hoppa, ateşi fırlattı. Bu da şöyle bir şey abi. Bakın şurada gördüğünüz gibi denizin altında o zamanlar bir belgesel izlemiştim. Böyle bir denizin altında böyle şeyler vardı. Patlayan. Yani denizin altında volkan, küçük volkancık bir şey olur ya hani. Oradan ne olduğunu bilmiyorum <laughs> hala. Denizin altında böyle volkan çıkarır. Öyle bir şey sanırım. Tam olarak hatırlamıyorum. Böyle dağcık gibi bir şey oluşuyor. Sonra birden patlıyor falan. Onu yapmaya çalışmıştım. Sonra ama bu sefer şöyle. Onun içinden baloncuk çıkıyor. Volkan değil, baloncuk çıkıyor. Böyle bir şey de var gerçekte zaten. Ama ben o volkandan esinlenmiştim. Baloncuk çıkıyor böyle. Sonra baloncuk büyüyor. Orada bir an şey oluyor. Güneş onu görüyor böyle pıs diye patlatıyor onu. Sonra koskocaman bir sel felaketi, tsunami ortaya çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi yukarı iniyor, bir de aşağı iniyor. Abi bu sahne çok güzel bak. Şehri bir anda şeyler basıyor. <laughs> Herkes boğuluyor. Sonra odasında masumca şey oynayan Xbox veya PlayStation, o bir herhangi bir televizyonda oynanan oyun konsolu ya bir oyun oynayan bir çocuk görüyoruz. Sonra cam, bakın cam izleyin, cama bakın. Cama geliyor bir anda. Tüm şehri artık sular bastı. Cam bir anda çatlıyor, bakın orada çatlıyor bizim eleman da. Yani ortada görünen bir adam da orada yapışıyor cama. Sonra bakın burada mükemmel bir şekilde cam çatlıyor, kırılıyor falan. Bizim çocuk fırlıyor, hop cama yapışıyor. Sonra başka birisi de odasından kaçmaya çalışırken kaçıyor. <laughs> Kaçıyor, kaçamıyor sonunda. Sonra aşağı düşüyor. Burada da bir tane daha var. Orada sistemin ismini yazmışım. Burasını da izlemedim son zamanlarda. Son zamanlarda derken bir dakika, bir dakika. Ben bu videoyu indirdiğimde şuraya kadar izlemiştim. Burada bittiğini sanıyordum lan. Daha yarım dakika varmış. Hadi bakalım izleyelim. Sisteme de sonra bir girelim bakalım. Burada yazmışım, reklamını yapmışım. Ya burada da şöyle diyor. Kanka al bir tane, kanka bir tane alabilir miyim diyor. Şu an hepsini <laughs> yiyen çocuk. Tamam mı? Sonra kanka bir tane alabilir miyim diyor. Sonra diğeri de ben oluyorum. Şu sağdaki arkadaşım, soldaki de benim diyelim. Arkadaşım diyor bana kanka bir tane bir ısırık alabilir miyim? Bir küçücük bir şekilde alabilir miyim diyor. Sonra ben de tamam diyorum. Sonra çocuk hepsini yiyor. Hepimizin başına gelmiştir. İstisnasız hepimizin. Sonra çocuk beni bile yiyor. Yutuyor, parçalıyor beni. <laughs> İskeletim kalıyor. Onun da ağzı falan yok oluyor bir şekilde. Cool bir şekilde yapmışım onu. Bakın yapımcılar. Ataberk. Sona da koymuşum. Koptum valla. TRGG. Aa dur bekle bekle. Siteye gireceğiz. Bu adrese girmeyi unutma. Koptum. Dur bekle, ben bunu az önce girmiştim. Bu adrese girmeyi unutma. Kurucusu Ataberk. Kurucusu Ataberk. Evet, kurucusu benim. Hadi bakalım bir siteye girelim bakalım şimdi. Oh, hadi bakalım. Kuramı açtık.
Video kesilmişti, ben de hemen geri fark ettim, hemen geri aldım. Şimdi Allah yanlışlıkla kapattık zaten, bununla işimiz yok. Şimdi girelim siteye, K ile giriliyor zaten. Direkt K ile giriliyor derken yani giriş yaptığım için, önceden girdiğim için K yazarak direkt buldum. Evet, böyle bir teması vardı sitenin. Gördüğünüz gibi şu şekilde şirin bir <laughs> teması vardı. Bedava sistemden açmıştım ama her yere reklam koymuş bedava sistem. Siteyi mahvetmiş, şablonunu falan kaydırmış. Ne olmuş bu siteye ya? Baya hoştu bakın. Önceden sadece bu reklam vardı. Sonra yok MySpace kodu falan garip garip şeyler koymuşlar. MySpace kodu herhalde benim kullandığım kodlardan birisiyle alakalı ama gördüğünüz gibi her sayfa yenilediğimizde şey oluyor. Böyle yeni bir reklam çıkıyor. Artık bedava sistemi kullanan var mı bilmiyorum. Herhalde yoktur yani. Olmasın bir zahmet. Tr.gg artık bir zamanların efsanesiydi. <laughs> Yeni sitemiz, bir de yeni bir site açmışım ondan sonra. Her neyse 2011'de açtım veya 2012'nin ocağında açtığım bir site. Sitenin teması kitaplığında var mı bilmiyorum ama şu şey herhalde bu bir kitaptı. Bir şey, futbolla ilgili bir karakterlerin olduğu bir kitaptı. Tam olarak hatırlamıyorum ama bilmem ne futbolcuları falan bir takım vardı. Canavarlar bir şey, tam olarak hatırlamıyorum, cidden hatırlamıyorum. Yanlış da söylemek istemiyorum. Öyle onunla ilgili bir şeydi. Ben de internetten PNG'lerini indirip böyle siteme uyarlamıştım. Azıcık HTML ilgimiz vardı ama site kaymış. Gördüğünüz gibi yanlara falan reklam koymuşlar. O yüzden site kaymış. Evet, burada gördüğünüz gibi mükemmel bir illüzyon. O zamanlar bayağı dikkatimi çekmişti bu illüzyon. Çok hoş böyle baktıkça böyle etrafa. <laughs> Ne koymuşum? Televizyon koymuşum. Eğer televizyon izlemek istiyorsanız ekranın üstünde yazan çıkıyor falan filan. Kopmak için hazırlan ha. Kopmak için hazırlan, istediğiniz karikatür türünü sol bölümden seçerek kopmaya başlayabilirsiniz. Niye okuyamadım lan? Not sitemiz henüz yeni kurulmuştur. Bu nedenle fazla karikatür bulamayabilirsiniz ama kısa zamanda çok fazla karikatürle karşınıza çıkacağız. Site tarihi 2011 yazıyor. Belki de yanlışlıkla yazmış olabilirim veya hepsi 1-1-1 olunca hoşuma gitmiştir veya öyle yazmışımdır direkt. Burada troll bilimi var. Troll bilimi ana. Abi 2012, 2011 zamanın, hatta ondan sonra da bakın gördüğünüz gibi her yerde reklam çıkıyor. Bu reklamlar benim değil. Kar amacı gütmüyorum. Ana sayfamda da yazmıştım. Ama okumadım yani, yazıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi burada bir sürü troll bilimiyle ilgili şeyler var ama hepsi patlamış. Tüm yazılar gitmiş ya. Hepsini tek tek upload etmiştim sanırım. Basalım bakalım neymiş. Resmi aç. Ha, Facebook'tan URL kopyalamışım sanırım. Bilmiyorum. FCB'den mi ne öyle bir şey işte, o Facebook'un URL'si olsa gerek. Şimdi yine reklam çıkıyor ya. Ha, ha ha ha, bak yazmışım üstüne. Yazık demişim, gülen koymuşum ama hepsi patlı. Aa! Seni öldüreceğim. Öldür hadi bebe. <laughs> Kafana atayım da gör, ayvayı yedik. Abi 33 10. 2012'nin en şeyi. Herhalde 11. 11 de olabilir. Bak PES 11 oynarken falan diyor. Kol bozuk lan. O, bu zaten efsane. Bu şey değil. Mağara değil. Gülerken hissettim <laughs> aslında görünen. Başka var mıymış? Oh, işsiz gibi hepsini tek tek eklemiştim. Ve bu sitenin temasını yaparken kendimle gurur duymuştum, biliyor musunuz? Tabi o zaman böyle yamuk yumuk görünmüyordu. O zaman doğru düzgün bir şekilde görünüyordu da. Abi en yukarı çıkamadım.
Heh. Web 2.0 uyumlu. Bütün hizmetlere bağlan. Ne var başka? Sizden gelenlerde bir şey var mı acaba? Sizden gelenlerde var. Arda lakaplı arkadaş. Evet, ben bu zaman ortaokula gidiyordum. 5. sınıfa gidiyordum. Şu an 5 yıl önce. 2011. Aynen bu zaman 2011'de abi. Arda çünkü benim ilkokul arkadaşımdı. Bayağı yakın bir arkadaşımdı kendisi. Arda lakaplı arkadaş demişim. Herhalde cool görünmek için falan demişim. Hiçbir fikrim yok. Arda lakaplı bir arkadaş demişim <laughs> kendisine. Evet, ben zaten 2011-2012 öğretim yılı. O zaman 5. sınıftayım. İlkokul 5. sınıftayım. Ha bu arada bu temayı yaparken böyle kendimle bayağı gurur duymuştum. İzmir'e gidiyorduk. Tam İzmir'e giderken şu masaüstü bilgisayarımda yapmıştım. Bayağı güzeldi ya. Bayağı masaüstü bilgisayarım değil pardon. Çok eski bir bilgisayarım. O da masaüstü gerçi ama. Her neyse, siz zaten masaüstü bilgisayarımı bilmediğiniz için sıkıntı yok. Onlardan konuşmama gerek yok. Yani bir bilgisayardan çeksem şu bilgisayarım eski bilgisayarım falan derim de. Android'den çektiğim için öyle bir şey diyemiyorum. Anca eski telefon falan derim. Aha oyunlar. Aha abi. Ben babama bayağı istemiştim. Baba nasıl yapıyorum falan. Telefon siteme nasıl böyle oyun yükleyebilirim gibi şeyler yapmıştım. Aha uzun bacaklı bu. Daddy Long Legs değil mi bu? Aç bakalım. Babama demiştim, baba sitemde oynanabilecek oyunları nasıl siteme ekleyebilirim demiştim. Babam da o sıralar MyNet'te site yapıyordu. Ben de babamdan görüp ben de istemiştim. Böyle garip bir siteydi. Facecam sorun çıkardı, ben de şey yapayım dedim. O yüzden facecam'i kapatayım dedim. Çünkü 3 kere denedim. 3'ünde de olmadı. Evet, bir de şurada şöyle bir yazı var. Onu göstermek istiyorum. Söylemiştim, bir göstereyim dedim. Her hakkı saklıdır ama gelip bana sorabilirsiniz. Vay be. Evet, not bir de not düşmüşüm. Bu site kar veya ticaret amaçlı kurulmamıştır. Bu site sadece başka sitelerden veya kendi yaptığım karikatür ve resimleri toplayıp sizlerle paylaşıyorum. 2 tane yorum var. İkisi de merhaba, ikisi de benden. Koptum valla. Kapalı. Buna basınca herhalde forum falan çıkıyordu. Aynen, forum çıkıyordu. Forumda da bir aralar takılıyordum. Her neyse. Bir de şunu yapmak istiyorum. Nereden nereye yapalım bakalım. Şöyle. <clears throat> Gördüğünüz gibi gururumuz MCP keyword'ünde en yukarıda olan indir.mcpturk.com cool bir şekilde böyle çıkıyor. Evet bakın, nereden nereye? Nereden nereye? <laughs> En azından güzel olduğunu düşünüyorum yani. O yüzden nereden nereye yapıyorum. Tabii ki de herkesin şeyi farklı, düşüncesi farklı. Evet arkadaşlar. Bu arada şey diyorsunuzdur kesinlikle. Sen daha 50 bin abone olmadın, ne ayak, sen ne yapıyorsun daha falan diyorsunuzdur. Çünkü ben bu videoyu 50 bin abone olmadan yükleyeceğim. 49.300 aboneyiz şu anda. 49.300 diyelim. <laughs> 49.299 aboneyiz şu anda. Ama ben 6 gündür video yüklemiyorum. 6 gündür video yüklemiyorum. Hatta 5 gündür yüklemiyorum daha doğrusu. 5 gündür video yüklemiyorum. O yüzden çeşitli bir eğlenceli bir video olsun. Daha farklı bir video olsun dedim sizleri eğlendirmek adına. Evet arkadaşlar, bu arada kanalın aktifliği son zamanlarda düştü. Fark ettiğiniz gibi neden? Çünkü ben arda arda bir sürü şey normal Minecraft dışında Minecraft olmayan videolar yükledim. O yüzden dolayısıyla Android'de Minecraft dışında videolar fazla izlenmediği için beğeniler de düştü. Bu yüzden de sizin ana sayfalarınızda videolarımın düşme oranı da düştü. O yüzden de kanalın İzlenmeleri de düştü. O yüzden bayağı düştü. Bayağı o yüzden dedim, sinir oldum. O yüzden son zamanlarda biraz daha Clash Royale'dan daha fazla şeye yol, nasıl diyeceğim, şeye, sen söyle onu. Ha, Minecraft Pocket Edition'a ağırlık vereceğim. Evet, şöyle bir videoyu bitireyim arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın lütfen, benim için çok önemli. Bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.